Buram daha yeni girdi, görünmezlik ile olduğumu görüyorsunuz.
Çünkü burası abimin dünyası. Abi böyle arada bir ona vurabiliyorsun, biliyorsun değil mi?
Evet. Ama bakın, tuvalet eşyalarımı almadan olmaz.
Troll eşyalarımı. Bundan neden benim haberim yok? Neyse.
Arkadaşlar. Şimdi su çok önemli. Yok yok, bunu yapmak istemeyiz. Arkadaşlar ben sesli bir şekilde ona konuştum arkadaşlar. Dedim ki ben iki on iki saat yokum dedim. O da salak gibi inandı.
Abi bu arada o nereye gitti? Allah bilir.
Arkadaşlar bir bakayım.
Demircilere baksana. Dünyayı biz önceden gezmiştik. Belki demircilerde olabilir.
Bu demircide değil. Tam orada orada. İsmi gözüküyor. Bedrock oynadığımızdan dolayı. Arkadaşlar Herobrine tek Bedrock'da.
Tek Bedrock'ta mı bulunuyor?
Sana vurdum az önce ama niye istemedin? Ne? Arkadaşlar adamın canı gitmedi gibi hissediyorum. Dur ben sabah yapacağım bir anda. Ne o hissedecek? Arkadaşlar ben yapıp da geleyim. Arkadaşlar artık yapabiliyor olmam lazım. Sabah yaptım bu sırada. Şimdi bakın arkadaşlar, onu güzel bir yere T P'leyeceğim. Çünkü ben yokken biraz o bir yerlerde durması lazım. Arkadaşlar çatıdan atlarsa ölür bu çatıdan, tamam. Bu çatıdan atlarsa ölür. Arkadaşlar beş saniye. Arkadaşlar Nether'a geldim. Ondan ayrıldım. Arkadaşlar geldim. Başka bir yerden geldim. Arkadaşlar portal yapmıştı. Portal sesli, ben ayrıldım sesi. Salak. Ya arkadaşlar yaksam bir.
Abi herhalde onun istediği bir şey var. Ne? Tarafından katledildi. Lan bu kaçıncı ölüşü?
Arkadaşlar beş saniye. Arkadaşlar geldim. Oyundan ayrıldım gibi yaptım. Az önce. Dur tabelaya tabelayı görmesi lazım. Lan. Tabelayı görmesi lazım. Bakın arkadaşlar bir şey yazdım. Bu tarafına gel, tabelaya gel lan. Bir saniye arkadaşlar. O beni görmeden hızlıca tabelayla ilgilenirken, o bir şey yazarken ben de sonra tamam görünmezim. Tabelayı aldı arkadaşlar. Ne yazıyordur acaba? Sabah yapayım ben arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar sabah yapmam lazım ki.
Ne, Herobrine mi ayarladı? Nasıl?
Ne yazdı?
Here. Yani neredesin demeye çalıştı herhalde, bilmiyorum.
Tamam bir şey yazdım. Arkadaşlar bugün şöyle sessiz komuda zaten hazır. Arkadaşlar bugün arkadaşının öleceği gün, yani benim öleceğim. Sanki ben ölmüşüm numarası. Portaldan birisi gelmesin bugün. Soru işareti. Arkadaşlar bir şeyler daha yazacağım.
Abi beş dakika yemek bulması. Bir gelsene videoyu durdurup.
Şunu yazayım geleyim.
beş dakika bir videoyu durdur.
Tamam Uğur, ben geliyorum. Arkadaşlar yemeği yedim. Arkadaşının ölüm yılı dedim. Ne yazacak yani bakın. Sen kimsin yazarsa Ecel Eceli yazacağım. Yani ne diyecek? Ben onu merak ediyorum. Aga be, üzüldü. Üzüldü. Sen beni trollerken şey yapardın. Ee, arkadaşlar beş saniye. Ha? Ha. Lan. Bir şeyler düşün. Şurada ses çıkartayım da. Tamam bakın tabela. Sus, ben sonra oynayacağım. Uğur, Minecraft nasıl yazılıyordu ya?
Minecraft. Mineç.
Arkadaşlar Minecraft ne?
Mineç.
Uğur yazabilir misin?
Ya. Ha. Al.
Gönder arkadaşlar, bakın bu sondu. Ki az kalsın görünmezliğim bitiyordu.
Abi bence adam adamın ne yaptığını izle. Bu sefer o, onu üzmeyelim. Herhalde bu yüzden üzüldü.
Sır
<laughs> Az önce.
Şuraya T P'liyim arkadaşlar. Zaten bu son.
Bence T P'leme ya. Adam evini bitirsin.
Bence nerede evi yapıyor ki?
Az önce Nether'a yollamıştın ya. Ben az önce gördüm sen e, bakmıyorken. Adam bayağı şey toplamış Nether'dan. Aya bulamıyor musun?
Arkadaşlar tam nerede?
Ona T P'lensene. Ne bekliyorsun?
Yakınımda, niye T P'leneyim ki? Kırık portalın oradayım sanki. Ben ama bunun, bakın arkadaşlar biraz yardım edeyim.